Hadi gelin Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren o son, en çetin ve belki de en önemli anlaşmayı mercek altına alalım. Evet, Lozan'dan bahsediyorum. Bir imparatorluğun küllerinden yepyeni bir ulusun nasıl doğduğunu anlatan o meşhur belgeyi gelin birlikte bakalım. Düşünsenize, savaşta yenilmiş bir ulus kendi varlığı için nasıl pazarlık yapar? İşte bütün hikayenin kilitlendiği yer tam da bu soru. Bu, sadece mürekkepli bir kağıt parçasının değil, bir ulusun onuru ve varlığı için verdiği o inanılmaz mücadelenin hikayesi. Cevabı da hem savaş meydanlarında kanla hem de diplomatik satranç masalarında akılla yazıldı. Şimdi hadi zamanı biraz geri saralım ve o günlerin atmosferine bir girelim. Takvimler Birinci Dünya Savaşı sonrasını gösteriyor. Düşünün, Avrupa'nın haritası adeta yeniden çizilmiş, yenilen imparatorluklar çok ağır anlaşmalarla diz çöktürülmüş ama masada hala boş bir sandalye var.
1920 yazına geldiğimizde galipler neredeyse herkesle hesabını kapatmıştı. Almanya'yla Versay, Avusturya'yla Saint-Germain, Macaristan'la Trianon. Bütün hesaplar bir bir görülüyordu. Sıra kime gelmişti? Savaşın o meşhur hasta adamı olarak görülen Osmanlı İmparatorluğu'na. Yalnız onlara uzatılan kağıt bir barış teklifi falan değildi. Resmen bir ölüm fermanıydı.
İşte o fermanın adı Sevr Antlaşması'ydı. Peki Anadolu'da bu belgeye neden ulusal ölüm fermanı dendi? Bir milleti nasıl oldu da topyekün bir direnişe itti? Yani bu anlaşmayı bu kadar kabul edilemez kılan neydi ki? Gelin şimdi buna bakalım.
Ve o imza atıldı. Büyük bir baskı altında İstanbul'daki o çaresiz Osmanlı hükümeti kalemi eline aldı ve imparatorluğun tabutuna son çiviyi çaktı. Bakın, bu sadece bir anlaşma değil. Bu tam anlamıyla bir teslimiyetti.
Ama durun, İstanbul'da atılan o imzanın mürekkebi daha kurumamıştı ki Anadolu'dan bir isyan çığlığı yükseldi. Ankara'da yeni kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tepkisi bir şimşek gibiydi. Net, antlaşmayı tanımıyoruz dediler, imzalayanları da vatan haini ilan edip idama mahkum ettiler. Anlayacağınız artık iki Türkiye vardı ve biri diğerini yok etmek zorundaydı.
Peki bir kağıt parçası öyle kolay yırtılıp atılır mı? Cevap aslında basit ama bedeli çok ağırdı. Savaş. Evet, Ankara hükümeti Sevr'i tanımadığını sadece lafta bırakamazdı. Bunu sahada kanıyla canıyla kanıtlamak ve o masaya yeniden oturma hakkını bileğinin gücüyle kazanmak zorundaydı.
Ve aynen öyle de oldu. Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan o kesin zafer bütün diplomatik denklemi tepetaklak etti. Müttefikler bir anda neye uğradığını şaşırdı. Karşılarında artık teslim olmuş bir imparatorluk falan yoktu. Savaş kazanmış, kararlı bir ulus vardı. Sevr mi? O artık bir paçavraydı. Herkes ama herkes masaya yeniden oturmak zorundaydı.
Ama durun, masaya oturmadan önce çözülmesi gereken son bir pürüz daha vardı. Müttefikler çok kurnazca bir hamle yaptı. Lozan'a hem İstanbul hükümetini hem de Ankara'yı davet ettiler. Amaç ne? İkilik çıkarmak. Ankara'nın cevabıysa tarihin en zeki ve en cesur hamlelerinden biri oldu. 1 Kasım 1922'de tek bir kararla saltanatı kaldırdı ve 600 yıllık Osmanlı Devleti'ne son verdi. Bitti. Artık Lozan'a gidecek tek bir temsilci, tek bir irade vardı.
Ve işte Lozan'da perde açıldı. Nefesler tutuldu. Ama sakın burayı bir uzlaşma masası gibi düşünmeyin. Burası adeta bir diplomatik savaş alanıydı. Aylarca sürecek, sinirlerin çelik gibi gerileceği ve her an yeni bir savaşın fitilinin ateşlenebileceği o büyük yüzleşme başlıyordu.
Bu takvime bir bakın. Sürecin ne kadar bıçak sırtı olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Kasım'da başlıyor ama sonra 4 Şubat'ta her şey duruyor. Görüşmeler kesiliyor, masalar devriliyor. İşte o andan sonra başlayan o 2 aylık ara var ya, tüm Avrupa'nın nefesini tuttuğu bir dönemdi. Barış gerçekten pamuk ipliğine bağlıydı ve ordular yeniden savaş pozisyonu alıyordu.
İyi de masayı bu kadar kilitleyen neydi? Niye anlaşamıyorlardı? İşte düğümün atıldığı yerler, Musul ve tabii ki petrolü. Boğazların kontrolü kimde olacak sorusu. Osmanlı'dan kalan o devasa borçlar. Ama hepsinin üzerinde tek bir ilke vardı. Tam bağımsızlık. Ve bunun önündeki en büyük engel neydi biliyor musunuz? Kapitülasyonlar. Yani yabancılara tanınan o ekonomik imtiyazlar. İşte bu Türk heyetinin asla ama asla taviz vermeyeceği kırmızı çizgisiydi.
Görüşmeler o 4 Şubat günü kesildiğinde herkes Ankara'nın blöf yapmadığını anladı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'dan orduya gelen emir çok net ve kısaydı. Savaşa hazırlanın. Mesaj açıktı. Eğer tam bağımsızlık olmayacaksa biz o barış masasından kalkar, yeniden savaş meydanına döneriz.
Neyse ki savaşın eşiğinden dönüldü. O 2 aylık gergin bekleyişin sonunda taraflar tekrar masaya oturdu ve bu defa uzlaşma sağlandı. Peki bu uzlaşmanın sonucunda ortaya ne çıktı? İşte şimdi yeni Türkiye'nin o meşhur doğum belgesinin, tapu senedinin içine bakma zamanı.
İşte zaferin özeti tam olarak bu karşılaştırmada. Sevr'in o Türkiye'yi zincire vuran şartlarını düşünün, Lozan'la hepsi bir bir kırıldı. Ekonomik esaretin yerini ne aldı? Tam egemenlik. Parçalanmış toprakların yerini misak-ı milli sınırları. İşte bu bir ölüm fermanının nasıl doğum belgesine dönüştüğünün en net fotoğrafıdır.
Ve belki de en büyük, en net zafer buydu. %100 ekonomik bağımsızlık. Düşünsenize, yüzyıllardır devletin belini büken, yabancılara akıl almaz imtiyazlar tanıyan o kapitülasyonlar tamamen tarihe karıştı. Bu, yeni Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durabilmesi için atılan en, en hayati adımdı. Bundan daha kritiği olamazdı.
Lozan aynı zamanda bugünkü sınırlarımızın da tapu senedi oldu diyebiliriz. Güneyde Suriye sınırı, batıda Yunanistan sınırı, bunlar büyük ölçüde kesinleşti. Ama masada bir türlü çözülemeyen o meşhur bir düğüm vardı. Petrol zengini Musul. Bu konu İngiltere ile daha sonra görüşürüz denilerek ertelendi ve Türkiye için yıllarca sürecek bir baş ağrısının da başlangıcı oldu.
Gelelim antlaşmanın belki de en trajik, en insani boyutuna, nüfus mübadelesi. Kağıt üzerinde basit bir madde gibi duruyor, değil mi? Ama bu karar 1,5 milyondan fazla insanın hayatını kökünden sarsacaktı. Yüzyıllardır bir arada yaşayan komşular, doğup büyüdükleri toprakları bir daha asla geri dönmemek üzere terk etmek zorunda kaldılar. Bu, barış için ödenen gerçekten de en ağır insani bedellerden biriydi. Peki başka neler oldu? Lozan'da yeni devletin karakterini belirleyen başka önemli kararlar da alındı. Mesela Boğazlar, tam egemenlik olmasa da başkanlığı Türkiye'de olan uluslararası bir komisyona bırakıldı ki bu önemli bir kazanımdı. Osmanlı borçları imparatorluktan ayrılan devletler arasında adil bir şekilde paylaştırıldı ve en önemlilerinden biri, azınlıklar artık yabancıların himayesinde değil, kanun önünde eşit Türk vatandaşlarıydı. Patrikhanenin de tüm siyasi yetkileri elinden alındı.
Peki bütün bu maddeleri alt alta koyunca ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bakın, Lozan'ın üzerinden tam bir asır geçti ama mirası bugün bile capcanlı. Şimdi gelin bu antlaşmanın neden sadece bir kağıt parçası olmadığını, modern Türkiye'nin ta kendisi olduğunu bir görelim.
Şu bilgiye bir bakın, bu gerçekten çok çarpıcı. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren o kadar anlaşma içinde, Versay gibi, Trianon gibi anlaşmaların hepsi tarihe karışmışken, bugün hala yürürlükte olan tek bir anlaşma var, Lozan. Bu bile tek başına onun sadece bir ateşkes olmadığını, ne kadar kalıcı bir barış ve istikrar temeli oluşturduğunu gösteriyor.
Ve bu analizi tam da bu soruyla bitirelim. Tam 100 yıl önce atılan o imzalarla çizilen sınırlar, konulan kurallar bugün hala bütün bu coğrafyanın kaderini şekillendiriyor. Soru şu, bu miras daha ne kadar ayakta kalacak? İşte bu, üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru, değil mi?